Bunu uzun zamandır senden saklıyordum ama yeter. Kardeşin o Zara ile şehrin her yerinde fink atıyor. Zara'da zerre kadar utanma yok. Evli olmasına rağmen kardeşinle el ele tutuşup şehirde dolaşmaktan hiç çekinmiyor.
Timur benim kardeşim. O böyle bir şey yapmaz.
Tam da senin kardeşin olduğu için yapıyor. Sen aynı şeyi yapmadın mı? Gözümün içine baka baka beni kandırdın. Gidip Sonya ile evlendin. Zara'nın hiç utanması yok. Kocasını Londra'da bıraktı, eski sevgilisiyle burada güzel vakit geçiriyor. Allah'tan korkmayan kuldan niçin korksun ki? Ben de merak ediyordum. Neden kocasına geri dönmüyor diye.
Timur'u aradım, ulaşmaya çalıştım ama telefonlarıma yanıt vermedi.
Neden? Timur'u niçin aradın sen? Sende hiç mi öz saygı yok Süheyl? Beni yalancılıkla suçlayan, bana iki yüzlü diyen birini nasıl ararsın sen?
Hayır, hayır, bununla ilgisi yok. Onu aradım çünkü gelip senden özür dilemesini isteyecektim. O da Felak da, ikisi de sana çok kötü davrandılar.
Ağzımla kuş da tutsam nafile artık Süheyl. O ikisi bana itimat etmez. Sen de düşmanlarımdan yana taraf olmayı bırak. Kardeşin bizden payına düşeni aldı. Dahası dava açmaya hazırlanıyor. Biraz saygınlığımız kaldıysa o da mahkemede rüsva olacak.
Sen nereden biliyorsun? Sana kim söyledi? Timur mu yoksa?
Onun yüzünü bile görmek istemiyorum. Birkaç güne kalmaz kardeşinin tebligatı eline geçmiş olur. Ya mahkemeye gider, bu eziyeti çekersin ya da doğru olanı yapar, onlara hadlerini bildirirsin.
कभी ऐसा भी हो जाए तू मुझ में यूं खो जाए, कभी ऐसा भी हो जाए तू मुझ में यूं खो जाए, करीब से करीब हो तू यूं मेरा नसीब।
Ve bir şeyi sakın unutma. Sen de birine karşı borçlusun.
Kimden bahsediyorsun?
Felak. Evlendiğin kadın.
यार का जो मिलना तेरा मेरा, कभी उतरे नहीं नशा हमारी आंखों से निगाहें यार का।
Asım, yemeğini yemedin mi sen? Soğuksa ısıtayım. 2 dakikada hallederim.
Hayır hayır, yiyorum. Sen niye kendini yoruyorsun ki? Anneme geç döneceğimi söylemiştim. Kimse beklemesin dedim.
Biliyorsun Asım. Halam bunu asla yapmaz. Seni geç vakte kadar bekledi o.
Anneme gerçekten inanamıyorum. Sen de kendini iyi hissetmiyordun. İkiniz niye hep beni utandırıyorsunuz?
Çünkü bütün gün ne kadar çalıştığını ikimiz de çok iyi biliyoruz. O yüzden.
Teşekkür ederim.
<laughs> Biliyorsun. Halam ilaçlarını aldıktan sonra hemen uyur. Ben de bir an önce alsın diye zorladım.
Sana bir şey soracağım Zubi. Cadılara inanıyor musun? Demek istediğim sen cadı...
Ne? Sen bana cadı mı diyorsun? Asım, sen bana cadı mı dedin? Gecenin bu vakti sana yemek veren kadına cadı mı diyorsun?
Hayır.
Asım, bana böyle hakaret edeceğin aklıma gelmezdi. Bunu senden beklemezdim. Seninle konuşmak istemiyorum ve gidiyorum.
Hayır, dur dinle.
Seninle konuşmayacağım dedim.
Lafım ona değildi ki. Yolda gördüğüm o kadın. Sonya, cadı olan o. Ama bu da doğru. Sadece bir cadı geç vakit yemek ısıtıp servis edebilir.
İşe başlamak için burası gayet iyi görünüyor. Bence yeterli.
Kesinlikle efendim.
Ama Zahit, sana bir şey söylemek zorundayım. Bence Süheyl abimin teklifini kabul etsen. Ya da başkalarıyla çalış. Çünkü şu an senin hak ettiğin parayı sana veremem.
Neden bahsediyorsun? Böyle şeyler söyleyerek beni utandırma. Seninle olmaktan mutluyum ben. Dahası biliyorum ki işler yoluna girdiği zaman sadece benim değil, herkesin hakkını verirsin.
Elimde ne varsa bu işe koydum. Zaten fazla param da yoktu. Bundan sonrası Allah'ın takdiri. İşler yolunda giderse iyi, yoksa işimiz kötü.
Allah esirgesin. Böyle söyleme. Senin gibi yetenekli bir adam parayı asla dert etmemeli. Bundan önce yeteneğin sayesinde her şeye sahip oldun. Şimdi niye olmasın? Piyasadakiler çıkardığın işleri çok iyi biliyor. Adım gibi eminim ki sizinle çalışmaktan çok mutlu olacaklardır.
Ne diyebilirim ki?
Göreceksiniz efendim. Kısa sürede siz de işiniz de iyi yerlere geleceksiniz. Buna inancım tam.
İyi niyetin için sağ ol. Doğrusu, senin bu iyimserliğin beni de olumlu etkiliyor. Ben de gelecek için pozitif şeyler düşünüyorum. Gel diğer taraflara da bir bakalım.
Buyurun.
Zara sen?
Aa, neden? Yoksa gelemez miyim?
Hayır, lütfen içeri gel.
Teşekkür ederim.
Timur bununla ilgili bir şey söylemedi mi?
Aramızda ne konuştuysak hepsini size anlattım Süheyl Bey. Başta biraz sinirli gibiydi. Ama sonraları hayli sakinleşmiş görünüyor. Bilemiyorum, belki de Zara Hanım konuşup anlamasını sağlamıştır. Kendisi de onunla beraber buradaydı. Bana müsaade Süheyl Bey. Eğer başka bir şey yoksa ben artık gitsem iyi olur. Saat 3'te önemli bir toplantım var.
Hayır hayır, başka sorum yok. Gidebilirsin. Ama Timur seninle tekrar temas kurarsa eğer lütfen bana da bilgi ver, olur mu?
Elbette. Ben artık gideyim. Müsaadenizle. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bilemiyorum, belki de Zara Hanım konuşup anlamasını sağlamıştır. Kendisi de onunla beraber buradaydı.
O Zara ile şehrin her yerinde fink atıyor. Zara'da zerre kadar utanma yok. Evli olmasına rağmen kardeşinle el ele tutuşup şehirde dolaşmaktan çekinmiyor.
Timur benim kardeşim, o böyle bir şey yapmaz.
Tam da senin kardeşin olduğu için yapıyor. Sen de aynı şeyi yapmadın mı? Gözümün içine baka baka beni kandırdın, gidip Sonya ile evlendin. Zara'nın hiç utanması yok. Kocasını Londra'da bıraktı, eski sevgilisiyle burada güzel vakit geçiriyor. Allah'tan korkmayan kuldan niçin korksun ki? Ben de merak ediyordum. Neden kocasına geri dönmüyor diye.
Efendim? Hatırlatmamı istemiştiniz. Bugün saat 4'te Vahap Şirketler grubuyla toplantı var.
Aa, tamam. Dinle. Zahide söyle, gelip beni görsün hemen.
Efendim, Zahit Bey işe gelmedi. Şirketten ayrıldı.
Öyle mi?
Efendim, kendisi artık Timur Bey'in şirketinde çalışacak diye duymuştum.
Ya, demek öyle. Aa, peki sen Zahid'i iyi tanır mısın?
Hayır efendim, tanıyorum diyemem. Neden sordunuz? Bir şey mi vardı acaba?
Timur'la konuşsun istiyorum. Evine geri dönsün. Yengesinden özür dilesin istiyorum. Her şey yine eskisi gibi olsun. Timur'u aslında defalarca aradım ama hiçbirine yanıt vermedi. Yoksa bütün bunları ona ben söylerdim.
Anladım efendim. Mesajınızı Zahit Bey'e iletirim. Tamam efendim.
Bizi düşündüğünü biliyorum. Hepimiz için çok fedakarlık yaptın sen. Seninle gurur duyuyoruz. Hatırlıyorum da elimde diplomamla bütün gün sağda solda iş arar ama bulamazdım. O zamanlar abimin inşaat şirketinde de işler iyi değildi.
O günleri nasıl unutabilirim ki? Hepimiz için zor zamanlardı.
Hiç düşünmeden bütün takılarınla beraber mirastan sana düşen payı satıp paraya çevirmiş. Hepsini bana vermiştin ve demiştin ki sen okumuş adamsın Timur, şimdi git diplomanı ve zekanı kullan ve çok başarılı ol.
Sen de başarılı oldun, bunu bana gösterdin. Senin emeklerin sayesinde bugün bu kadar rahatız biz.
Haklısın Kinza. Timur gerçekten çok çalıştı. Gece gündüz emek verdi.
Ağzımla kuş da tutsam nafile artık Süheyl. O ikisi bana itimat etmez. Kardeşin bizden payına düşeni aldı. Dahası dava açmaya hazırlanıyor. Biraz saygınlığımız kaldıysa bu da mahkemede rüsva olacak.
Onun yüzünü bile görmek istemiyorum. Birkaç güne kalmaz kardeşinin tebligatı eline geçmiş olur. Ya mahkemeye gider, bu eziyeti çekersin ya da doğru olanı yapar, onlara hadlerini bildirirsin. Avukat gitti mi Süheyl?
Evet.
Geç kaldım. Aslında benim de onunla konuşacaklarım vardı.
Alışverişten mi geliyorsun?
Her şey artık senin adına mı?
Evet. Al bak. Bu ev zaten senin adına. Şimdi de bütün iş benim adıma ve tescillendi.
Peki ya arsalar, diğer taşınmazlar? Onlar da mı?
Evet.
Çok şükür. Sonunda her şey bizim adımıza tescillendi. Şimdi içime su serpildi. Çok mutluyum.
Her şey zaten bizim adımızaydı Kinza.
Anlaşılan sahtekar kardeşin olan sevgin yerinde duruyor.
Lütfen. Haksızlık etme Kinza. Timur hiçbir sahtekarlık yapmadı.
Şüpheyle bakan gözlerin sanki beni hilebaz, sahtekar olarak gördüğünü söylüyor. Yanılıyorsam söyle.
Kardeşinse tertemiz, sütten çıkmış ak kaşık değil mi?
Dinle bak. Bunu tartışmanın bir anlamı yok.
Beni incitmek neymiş gördü. Bak Allah nasıl cezalandırdı. Durumunun da kötü olduğunu duydum. Bir ofis tutmuş ama kirayı ödeyecek parası bile yok.
Sağlık raporum ne zaman çıkacak haberin var mı? 4 aydan fazla oldu. Bu ağrılar yüzünden hala uyuyamıyorum ve başım çok kötü ağrıyor.
Önümüzdeki hafta rapor çıkmış olur. Her şey yoluna girecek. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.